Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir seri olan Çılgın Hırsız'ın yani Granny Bob'un Grady Bob'un yeni bir bölümüyle, ilk bölümüyle sizlerin karşısındayım arkadaşlar. Bu bölümde arkadaşlar yani hırsızlığın şeyini yapacağız herhalde, öğreneceğiz. Ama arkadaşlar kesinlikle hırsızlığı desteklemiyorum. Hırsızlık kötü bir şeydir arkadaşlar. Siz de hırsızlık yapmayın arkadaşlar. Bunlar ne lan? Bunlar ne arkadaşlar? Bilgisi olan bana söyleyebilir mi? Bunu alalım. Bunu alalım. Bunu alalım bir de. Bilmiyorum arkadaşlar, rastgele verdim. Umarım arkadaşlar bu bölümde her şeyi dikkatlice izleyerek yavaş yavaş ilerlemek istiyorum. Hızlı şey yapmayacağım. Ya tamam, konuşmanı geç zaten İngilizce. Anlamıyorum, İngilizcem yok. Her yerden bir şeyler alalım arkadaşlar. Tamam. Buradan çorapları niye alıyoruz lan? Çorap mıydı o? Çorapları niye aldık? Acaba? Bu neymiş? Bunu alalım. Bu ne? Çöp. Tuvalet muvalet. Tamam. Koşalım hızlıca. Buradan bunu aldık. Burada bir şey var mı? Burada bir şey yok. Sonra burada bir şey var mı? Yok. Burada alabileceğimiz bir şey var mı? Yok. Bunlara bakalım. Buralarda alabileceğimiz bir şey var mı? Burada da yok. Hemen şimdi hızlıca kaçalım buradan da. Arkadaşımızla. Hepsini bitirdik. Yine yüzde yüz dedik. Çok güzel olmuş. Çok güzeldi. Şimdi hemen ikinci bölüme, iki, üçüncü level'e geçtik. Ama evde yaşlı bir moruk var. Yaşlı nine var. Yani bize ne, ne yapabilir ki? Yaşlısın yani sonuçta. Bir şey var mı buralarda? Yok. Açalım kapıyı. Hızlıca bunu alalım. Allah. Hemen kapının arkasına saklanalım. Saklan. Kadın buraya bakıyor. Kadın git buradan.
Burayı hemen araştıralım bakalım. Ben buradan bir şeyler alalım. Kadın nerede şu anda? Allah merdane. Kaç. Oo arkadaşlar az kalın merdane ile dayak yiyorduk. Bu neymiş? Ha, burası shop. Hmm. Bu neymiş? Teleport diyor. Bence arkadaşlar ileriye, ileriye dönük şey yapalım. Pin kırmayı mı al alamıyoruz? Tamam, almayalım o zaman. Hızımızı arttıralım. Olmadı. İki tık arttırdık. Buradan da bunu arttıralım. Hemen yeni bir leveline geçelim. Dördüncü leveldeyiz. Birinci sezon arkadaşlar bu. Büyük ihtimal bunun ikinci sezonunu yaparım. İkinci sezon videosunu da çekerim. Siz isterseniz tabi. Güzel beğeniler gelirse, güzel izlenme gelirse, bunu bu video sayesinde bize abone olursanız çekilir yeni yeni bölüm hemen. Yeni bölümü çekilir ondan sonra diye. Tamam. Aa, arka kapı. Yok, karşıya almadan çıkmayı planlamıyorum buradan. Nene geçsin hemen. Nene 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 görme bizi nene. Oo, nene yakalanmadan kaçalım hemen arkadaşlar. Alabildiğimizi aldık arkadaşlar artık. Yani her şeyi de almışız. Çok güzel. Çok güzel. Hemen yeni bir levele geçelim diyor. Bu neymiş? Şurada arkadaşlar o ne? Aha. Küçücük ev. Hazine var. Ama gireceğimiz yerde hemen bir kadın var.
Başka yerden girebilir miyiz? Hayır. Kankam niye gelmiyor ya benim? Beni önden gönderiyor. Ses çıkarmadan. Kadın ve koca da burada. Hop. Kadın ve kocaya gözükmeden kaçaldık. Allah. İki tane salak var ama nene zeki. Nene zeki, nene zeki. Of of, nene çok zeki hem de. Nene var bir tane. Şimdi ne yapalım? Hayır. Nene yapma. Nene. Özür dilerim nene, polis. Hayır. Not now. Vermeyeceğim. Baştan. Şimdi. Şimdi. Hadi. Nene gitsin, nene gitsin. Nenenin duyacağı bir şekilde. Cık. Olmadı. Yavaş yavaş. Şimdi kaçmaya gerek yok. Kötü bir şey yapmıyorum şu anda. Yani yakalanacak bir şey yapmıyorum en azından. Yavaş yavaş.
Kaçtık kankamla beraber yine. Yakalandık ama bir şey olmaz yani. Arkadaşlar bu videonun burada isterseniz sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.